Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tek başıma kaçak peşindeyim. Bakalım ikinci kaçağımı yakalayabilecek miyim? Açana kadar uzaklaştılar. Oo, göçmenler. Kez leylek galiba. Evet, bu kez leylekleri yakaladım sanırım. İndirsek mi? Kaçak var arkadaşlar. Binlerce, yüzlerce, yok binlerce abartılı oldu. Yüzlerce kaçak var. Ey maşallah. Sana uzaktan gelip yönlerini buldu, gidiyorlar. Mardin gelmişti, çakmaklı bir Mardin. Onun için kamerayı açtım. Ama ben açana kadar uzaklaştı. Kısmet olmadı yine ama göçmen kuşları yakalamış olduk. Havalar ısındıkça geliyorlar arkadaşlar. Senden daha güzeldi o gelen kuş ama kaçtı gitti. Arkadaşlar Mardin geldi. Kondu mu acaba? Hep öyle oluyor zaten. Bu ne? Eyvah eyvah eyvah. Bu ne arkadaşlar? Hayvan gibi bir şey ya.
Kaçırdım. Çok hızlı hareket etti. Kaçağı bıraktık, ona bakıyoruz. Neyse uzakta. Biz kaçağa yoğunlaşalım. İndi mi acaba oraya? Tam gidiyordum. Yabani gelir zaten bizim şansımıza. Yam yam nereye gitti? Kartal da herhalde o ya. Ulan zannettim ki yukarıdaki inmiş. Arkadaşlar bir tane çakmaklı burada yok. Oynadı inemedi ama. Gitmesem mi? Neydi ya? Kayboldu, şu an yok. Ben kamerayı cebimde arayıp bulana kadar <laughs> insan şaşırıyor vallahi heyecandan. He, girin girin yakalayayım sizi. Aha, bu mu? Bir şey var ama. Vallahi bu. Arkadaşlar inmiş. Yanılmıyorsam. İnse kalkamaz zaten de büyük ihtimalle. Gel. Gel. Evet. At. At rüzgarını. Yakalarsam arkadaşlar bugün üçüncü kaçak olacak. Hadi gözüm. Rüzgar baya var. İnşallah biri Kapıdan çıkmaz. Eyvah, oraya attığım yemleri yiyor. Gerçi atmam iyi oldu, yoksa gelmezdi de. Bakalım arkadaşlar. Çakmaklı Mardin inecek mi? Ona benziyor. Action'ımız nasıl olacak? Şu an yemiyor. Rüzgar bu tarafa doğru iteliyor. Kuyruğu görünüyor. Rüzgar atacak, atacak da <laughs> rüzgardan dolayı ine, inemeyebilirdi arkadaşlar. Bak yabani. Heh. Bak yabaniye atla. Hadi atla gözüm. İki gözüm iki çeşme. Yanaklarım ıslanır. Hadi gel. Bak yemin kralı burada, gel. Ayna kuyruk sanırım. İş yabanilere yaradı vallahi. Gel gel gel. Kümes kümes kümes. Yem var, su var. Gel, yem var, su var. Su var, su. Gel. Şırıl şırıl taze su gel. Ilgaz dağlarından getirdik. Arkadaş yazmış abi Ilgazlıyım sana su göndereyim diye. İsmini hatırlayamadım, kusura bakmasın. Hadi gözüm in. Hadi gözüm hadi. Aa, maşallah. Eyvah eyvah, işte bu oynaması iyi olmadı arkadaşlar. Oyundan inemiyor.
Rüzgardan inemedi ki. Oo, süper kuş ya. Güzel kuşlar inmez zaten. Ama şu an damda. Ali neredesin Ali? Ali olsa ne olacak ki gerçi? Gitti mi acaba ya? Görebileceğim bir yer mi? Demin de oradan baktım görülmedi ama damdaymış. Buradan görünmüyor. Neredeyse bilmiyorum. Şimdi kolaydı takarım. Ama yine attı kendini galiba. Kuş süper oyunlu. Az da yem atsam geliyor. Aziz Allah. Evet arkadaşlar, ezandan sonra devam edeceğiz. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı kabul etsin inşallah. Evet arkadaşlar, Ali arkadaşımız da geldi. Bakalım Ali indirebilecek mi? Daha doğrusu kuş inebilecek mi? Ali'lik bir şey yok.
Şükrü gibi çıkıp oradan alır.
Uçar gider ya. Bekleyelim gelsin. Oradan fileyle alamaz mısın? Senin boyun uzun.
Uzun olsa da pileyi tam yapıştıramam ya.
Sen şimdi çıkacaksın kalkıp ürker gider, daha gelmez de.
He.
Onu Şükrü yaptı aynısını. <laughs> Arkadaşlar çok güzel kuş. Gördünüz zaten, çektim videoya, tepemde oynadı. Ama inemiyor. İnerse bugünkü üçüncü kaçağımız olacak. Birini ben yakaladım. Birini Ali de yakalamadı sayılır. Direkt kümese girdi zaten kuş. Yarım kanat ama arkadaşın çıktı o zaten. Ali diğer kuşları da çıkarıyor. Bakalım. Oyunlu Mardin'imiz, çakmaklı oyunlu ayna kuyruk. İnmeyi başarabilecek mi? Videolarımıza ilk kez denk gelen arkadaşlarımızdan abone olmasını rica ediyorum. Videolarımıza like atın. Yorum yapın. Yorumlarla destek olun bize. Olumlu olumsuz tüm yorumları açığız arkadaşlar. Hakaret haricinde hiçbir yorum silmiyoruz. Müdahale etmiyoruz. Aa, bir tane de orada oynuyor. Yusuf emmi'nin mi o? Yavrusu kaç... Ha, rüzgardan kaçacak.
Ben kapatıyordum tam. Baktım kanat sesi geliyor.
Şuna yem atmaya da gerek yok. Yem yemiyor.
<laughs> Doydu hayvanlar. <laughs> Sabahtan beri yiyorlar. Bugün daha bunlara yem yok. Heh, gidin yanına. Ne dersiniz arkadaşlar? İnecek mi inmeyecek mi? Bahisleri açıyorum. Bu kuş iner mi inmez mi? Sizleri yorumlara bekliyorum. Şu an çok rüzgarlı. Muhtemelen videoya da yansıyor rüzgar. Kusura bakmayın. Bugün İstanbul çok rüzgarlı. Dün Ağustos yaz, yazı gibiydi. Bugün de Şubat kışı oldu. Rüzgarı kesmeye çalışıyorum ama ne kadar fayda eder onu da bilmiyorum. Ali kepçeye doğru yöneldi. Ali niyeti bozdu. <laughs> Tam uçta. Ali kepçeyi görüp kaçmasın. Ha gayret. Hadi dostum. Başarabilirsin, inebilirsin. Aç iniş takımlarını. Bak bizimki indi, sen de in. Bak şu tab tabureyi bırak oraya. Taburenin üstüne zıpla al. Yaparsın sen. Bence tabureyi bırak. Garanti olsun. Üste mi çıkacaksın? Ya çıkma ya. Ali. Yapma Ali. Gözünü seveyim Ali. Ali. Ali pokunu yiyeyim Ali. <laughs> Ya Ali kaçıracaksın kuşu bak. Şükrü'ye gülüyorsun. Aynısını yapacaksın ya. Kuş güzel abi bak. Aa, gitti gidecek. Ali kepçeyi al ama. Önce kepçeyi bırak bari. Dikkat et düşme. Arkadaşlar. Benim suçum yok. Görüyorsunuz laf dinlemiyor Ali. Aha kalktı. Aha kalkacak. Ali kep... Aha kepçe takıldı. O çok tehlikeli yere gitti ama ha. Arkadaşlar bu filmi daha önce görmüştüm. O zaman Şükrü oynuyordu başrollerde. Şükrü alırım dedi. Gitti oraya. Dumanlı bir Mardin gelmişti. Çok güzel oynuyordu o da. Ali hatta gülmüştü öyle kuş mu yakalanır diye. Şu an kendisi aynısını yapıyor. Ali senin kel kafana tüküreyim. Aa tek kaldı. Kuş çıkarayım mı?
Gel. Gel. Ali'nin yakalamasına izin verme. Gel aşağı gel. Evet aşağısı evet. Yapabilirsin dostum. Başarabilirsin dostum. Aşağı inebilirsin. Sana güveniyoruz. Hadi dostum başarabilirsin. Başarabilirsin. Sende o yetenek var. Hadi dostum aç kanatlarını ve aşağı in. Fazla açma ama takla atıyorsun. Yemi de oraya bıraktı arkadaş ya. Yemi bana verseydin bari. Hadi dostum. Hadi, hadi. Başarabilirsin. Biliyordum, biliyordum. O. Sakın çıkma. Sakın çıkma. Aha! Vallahi sevindim. Ulan karanlıkta kuşu seçemiyorum. Gözümsün, gözüm. <laughs> Sana ka- Ne oldu?
Sen kuşları kaçıracağım şunu.
Ulan kuşları kaçıracağım da ben de dedim ne oluyor? Çok güzel oynuyor.
Hiç güzel değil ha.
Çok güzel oynuyor. Videoda görürsün Kamil.
Güzel oynasa oradan oraya inemez.
İneme ulan indi diye sevineceğini. Vallahi bak videoda görürsün çok güzel oynuyor. Hayvan aç.
Erkek.
Bak sizin çakmaklı var. O erkek mi dişi mi?
Bizim çakmaklı erkek.
Erkek mi? Tüh.
Bu da erkek ya.
İki çakmaklıyı vururdunuz.
Bizde çakmaklı yok ki. Sabun var.
O şey vardı ya, şu ne?
Tamam sabun.
İşte yarı çakmaklı. Bantla lan.
Tamam bantlarım sonra.
He?
Bantlarım sonra.
Ya arkadaş böyle tövbe bismillah. İçeri atıyor bantların sonra diyor ya. Arkadaşlar. Ali bu Ali. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Bu arkadaşın adı Ali. Bantlarım sonra diyor ya. Aha az daha kaçırıyordum. Al adam akıllı bantla. Bak videoyu görürsün nasıl oynuyor. Tepemde tak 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 oynadı. Sizin kuşlar kaç aydır yem veriyorsunuz bir taklattığını görmedik daha. Gerçi bu burada taklatmasını da unutur. Evet Ali teftişini yapıyor. Sıkı sıkı. Güzel kuş. Hangi yöreye ait?
Ben nereden anlıyorum? Bunu şeyler anlıyor.
Sen de hiçbir şey bilmiyor ya. Mardinci arkadaşlar. Bu kuş nerenin yöresi?
Altan abi anlıyor.
Şeyi, evet Altan Keskin abimiz.
O iyi anlıyor.
Deli Fişek. İzliyorsan bizi bu kuş hakkında yorumlarını bekliyoruz.
Yapmaz o bunu yeri.
Yapmaz mı? Ben kim yapar ya?
Ayhat Çakır da anlar.
Ha. Kim?
Necati Can anlar. Necati Can.
Necati Can. <laughs> Oo, tabii ki büyük üstad.
Evet arkadaşlar, üçüncü kaçağımızı da yakaladık. Şeytanın bacağını paramparça ettik. Lanet gelsin şeytana. Heh, at yem yesin şimdi hayvan.
Ne yemi ya? Her taraf yem güzel.
Oğlum bu yemedi. Bak mısırın peşine düştü. Kimse sahip çıkmasın arkadaşlar, vermiyorum ona göre. Bundan sonra böyle. Evet arkadaşlar, kaçak maceramız da burada bitti. Ee, uzun oldu sanırım video ama bakalım evde düzenlerim. O uçuşunu çok merak ediyorum. Onu güzel çektim inşallah. Başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor. Bu kanalda sohbet çok güzel.